Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün yine Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Evet, e, bugün e, normal şoförlük yapacağız. E, bir serimiz yok arkadaşlar. Ne taşıyacağız? Yükümüz koyun yünü taşıyacağız. on üç tonluk. E, Romanya bölgesine geçmiştik arkadaşlar. Romanya bölgesinden devam ediyoruz. E, bu sefer de e, Galati'ye gelmiştik bir önceki e, İş Macera adlı serimizde. E, şimdi Galati'den çıkacağız. Yaş'a gideceğiz. Carrefour şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. üç saat elli beş dakikalık bir yolumuz var. iki yüz otuz yedi kilometrelik. Kazası belasız gidelim. Tekerimize taş değmesin diyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle inşallah güzel yerlere geldik. Gelmeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. E, şöyle yapalım. Otomatik kullanacağım ee, arkadaşlar. Vites kolumuz arızalı. Onun haricinde de bugün yirmi bir Mart arkadaşlar. Cuma, e, videomuz bugün kanalda olmuş olacak. YouTube kanalımızda. Bismillah diyelim. Çıkalım artık şirketten sanırım. Çıkış yerimiz bu taraftan. Gelen giden var mı diye o taraf bakalım. Bu tarafta var mı? Yok gibi. Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Seferimiz başlasın. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Çekimlerimize E T S iki bir nokta elli üç tam sürümden devam ediyoruz. Hala da E T S iki A T S bir nokta elli dört beta'dan devam ediyor arkadaşlar.
İçeriklerimize E T S iki bir nokta elli üç tam sürümden devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar dediğim gibi bugün kanalda olmuş olacak. Ee, şu an ben akşamüstü saatlerinde çekiyorum. Hemen bitiminde yüklerim arkadaşlar. Zaten izlersiniz kanalda. Hafta sonu cumartesi pazar günleri akşam saatlerinde canlı yayınlarımız olacak. E T S'den, A T S'den, işte Hostbreaker'dan, artık hangisinden yaparsak canlı yayınımız bir canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Evet, Balkanlar'dayız arkadaşlar. Burası Balkanlar bölgesi. Polonya'daydık. Polonya'dan direkt Romanya'ya atladık. Romanya yolları da güzel oluyor. Evet, buradan hemen kardeş kanallarımıza selam gönderelim. Şoför abi, Tam Türkçe, Kanal Çakır, Gazete Köprü, Gazete Fatih Köprü, Eleven T V, Kemal Küte Sözügür, Yolcu T V, İbrahim Beder, E T S iki Taşıyıcı T V, Abdurrahman Reis, Recep e, Tunalı Recep Okan abimiz, Amorteler Eray kardeşim, Beybedos kardeşim, Demet Kemal Hüseyin kardeşim, Kadir Karaman kardeşim, Engin Bozkurt kardeşim, e, Mirakov Gamik Ali abimize ve Hikaye Oyun Soner kardeşimize selam olsun. Ve ismini birçok sayamadığımız YouTube kardeş kanallarımız varsa da onlar da selam olsun diyelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi bundan sonra Allah, Yüce Allah'ın izniyle her hafta sonu cumartesi pazar canlı yayınlarımız olacak. Eskiden öyle yapıyorduk, gene öyle yapacağız arkadaşlar. Hafta içi çekim videolarımız olur. Hafta sonu canlı yayınlarımız olur ama hafta içi de arada canlı yayında gene de yapabiliriz yani duruma göre. Eyvah eyvah eyvah. Yolu kaçırdık arkadaş. Biz nereden gireceğiz? O zaman şuradan dönelim bir. Bize yolu nereden geliyor? Oradan geliyordu. Buradan döneceğiz herhalde. Tamam. Gerçi o öteki taraftan gitsek de aynı yolu verecek. Bu taraftan gitsek de aynı yolu verecek. Bir şey değişmeyecekmiş ama neyse artık. Evet, buradan devam edelim bakalım.
Evet, bayağı nereler buralar? Şehir içinden mi geçiyoruz? Ne yapıyoruz? Evet. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şuradan dönüşümüzü bir yapalım. Ulan kaldırıma çıktık dönerken. Şuradan devam edelim. Şuradan bayağı buralar ee, güzel ya. Bu Balkan bölgesi. Tabi bu West Balkan değil yani. Normal Balkanlar.
Evet, şuradan devam edelim. Herhalde benzinimiz yetecektir tahminen diye düşünüyorum. Oo, yanımızdan hancı geçti. Evet arkadaşlar, içeriklerimiz devam ediyor kanalda. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Dediğim gibi şu an yüz on dört abonemiz var. Abone sayımız giderek artacağından eminim. Bir e, iki günlük video atamadık. Dün kanala video attık. Bugün video atacağız. Yarın e, cumartesi pazar günleri de e, kanalda videolarımız olacak. Haftalık bir düzene oturtmuştuk aslında. E, gene o süreç devam edecek arkadaşlar. Evet, Yaş'a gidiyoruz arkadaşlar. Romanya'nın Yaş kentine gidiyoruz. Yani Yas diye herhalde. Yaş mıdır? Yas mıdır artık <laughs> neyse.
Gidiyoruz, ilerliyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ee, şimdi kanalımızda e, içeriklerimizi devam edeceğiz dediğim gibi. Hem Euro Truck Simulator ikiden hem American Truck Simulator'dan arkadaşlar. Postbili buradan canlı yayınlarımız olacak. Videolarımız devam edecek. Ayrıca de farklı elimde oyunlar var. Onları da sizlere tanıtacağım. Yepyeni oyunlarda bakıyorum e, içerik olarak e, yani uygun şekilde o oyunlarda bulabilirsem sizlere kanalda e, tanıtmaya çalışacağım, yer vereceğim. Onun haricinde de canlı yayınlarımız da devam edecek arkadaşlar. Şimdi dop dolu bir kanal olmaya e, çalışacağız arkadaşlar. Yani zaten şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi beş yılı itibariyle inşallah bin aboneye ulaşırız ve bin aboneye geçeriz diye düşünüyorum. Destek verirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani tabii ki ben içerik üreteceğim. Sizler de e, beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız, kanalda abone olacaksınız filan. Derken oradan büyüyeceğiz arkadaşlar. Vallahi yola bakar mısınız? Labirent yolu gibi <laughs> maşallah. Öndeki yürü. Yola bakar mısın? Ne kıvrımlı yol be arkadaş. Ne kıvrımlı yol be. Dayı yürü dayı. Öndeki.
Şuradan evet takılalım. Ya şunları bir geçebilsem çok iyi olacak da. Vallahi hiç kusura bakmayın, sizleri sollayacağım ben. Aramda ne kadar açık var arkadaş, şey yapıyor ya. Vallahi müthiş solladık abi ya. Yok böyle bir olay. Evet, teslimat noktası gözükmedi mi? yirmi kilometre az bir şey kalmış. Hadi bakalım. Bitiyor. Haydi bitiyor. Yollar efsane yalnız. Balkan yolları. Haydi bakalım. Evet. Yaş keşfedildi. Geldik. Yaş keşfedildi.
Evet, teslimat noktası gördük. Tamam. iki kilometre. Azabi dört dakika. Hadi bakalım. Evet, teslimat noktası gözüktü arkadaşlar şu an. Şirkete varıyoruz ve seferimizi sonlandıracağız. Sanırım şuradan gireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım, şirkete geldik. Enter'a basalım. Nereye teslim etmemi istersiniz diyor. Herhalde teslimat noktamız ileride. Carrefour'a gel. Bayağı Carrefour da büyükmüş ha.
Evet. Şurada bir duralım. Kontağımızı bir kapatalım. İmdatımızı da saldık. Evet arkadaşlar. Şirkete geldik. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Galati'den çıktık, Yaş'a geldik. Koyun yünü taşıdık arkadaşlar. Güzel bir sefer oldu. Kazasız belasız da geldik. Evet, videomuz biraz sonra akşamüstü, yani akşam saatlerinde kanalda olmuş olacak. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Sizlerin desteğiyle inşallah güzel yerlere geldik. Gelmeye de devam edeceğiz arkadaşlar dedikten sonra son noktayı koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşunca kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.